Merhabalar. Şimdi bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Hiç uzatmadan soruya geçelim. Soruyu düşüneceksiniz. Araya müzik koyacağım. Sonra çözüme geçeceğiz. Bence gayet güzel bir soru. Bu da Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'nda sayfa 8. Hoşuma gitti. Hoş bir soru. Fırsatım varken de böyle mümkün olduğunca çok soru videosu paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Evet. Soruyu okuyayım. Bir tane üçgen var. BD dik AH. 15 derece var, 30 derece var. BD eşit DC. Ona dikkat edin. Buna göre BHX nedir? Süreniz başladı. Çok değil. 3 dakika, 4 dakika falan maksimum. O kadar bir süre vereceğim. Siz yine de bu süre zarfında çözemezseniz lütfen durdurun ve düşünmeye devam edin. Yani çözüme geçmeyin hemen. Evet, bol şans.
Evet, şimdi çözüme bakalım. Ben ne yaptım? Tabii ki farklı farklı çözümler bulmuş olabilirsiniz. Bu güzel bir şey. Bu arada yorum kısmına soruyu puanlamanızı rica ederim. Yani zor, kolay, 10 üzerinden zorluk derecesini puanlayabilirsiniz. Merak ediyorum sizin için ne seviyede olacak. Şimdi bakalım. Dikkat etmem gereken şey BD eşitmiş DC'ye 6'ymış. Yani ikizkenar üçgen var burada. Öyleyse burası 30 derece. O ikisi 30 ise burası 60 derece olacak. Burada bir 30 60 90 üçgeni ortaya çıkıyor. Burası 15 ise şuraya 75 derece kalıyor. Şimdi şurası 45 derece. BH X'miş. Ben A'dan BC'ye bir dik indiriyorum. Neden A'dan BC'ye bir dik indiriyorum? Şimdi bir süre üzerine düşünüp olası seçenekleri değerlendirip öyle çözüme karar veriyorum. Yani ilk baktığımda laps diye bu hareketi yapmış değilim. Tabii neler yapılabilir, neler yapılamaz. Sizin de ihtiyacınız olan şey bu. Zamanla zaten hani yavaşlıktan şikayet ediyorsanız da lütfen şikayet etmeyin. Soru çözdükçe, üzerine kafa yordukça bu düşünce süreci kısalacaktır. Yani bunda hızlanacaksınız. 45, burası da 45 olur. Şurası 45 olacak. Aslında niyetim şurada bir 30-60-90 üçgeni. 30-60-90. Şimdi şurası birazcık karmaşık görünüyor. Şimdi burası 30, şu 45'i de silelim. Ama biliyorum ki şurası 45, 45, 90, yani ikizkenar dik üçgen ve burası da 60 derece. Öyleyse şu kenar ile şu kenar birbirine eşit. Bunu kullanmaya çalışacağım. Bakalım. 30'un karşısına bir harf vereyim. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı ne olacak? A kök 3. 90'ın karşısı 2A. Şurası 90. 90'ın karşısı 2A. 30, 60, 90 üçgeninden. Burası A kök 3. Bu şu anlama gelir. Şurası A, şuraya K diyelim. AK da A kök 3'tür. Ve burası A ise şuraya A kök 3 eksi A kalır. Burası ikizkenar üçgendi. Pardon, eşkenar üçgende. Demek ki bütün kenarlar A kök 3 eksi A. Umarım burası anlaşılmıştır. Şöyle gösterelim. Şu kenar A kök 3 eksi A. Ha. O zaman ne biliyorum? Şurası da A kök 3 eksi A. A kök 3 eksi A. Artık buradan sonra işlem yapacağım. Yani 2A artı A kök 3 eksi A eşittir 6. Buradan yola çıkarak ne diyelim? 2A artı A kök 3 eksi A eşit 6. Sonra yapacağım şey aslında sadece şu kısım, sadece yani Şu kısım iki eş parçaya ayrılacağı için şurası a kök 3 eksi a bölü 2 olacak. A'yı bulduktan sonra 2a ile burayı topladığımda x'i bulmuş olacağım. Umarım anlamışsınızdır. Ne demiştik? Şuranın tamamı, şuranın tamamı a kök 3 eksi a. Öyleyse yarısı şurası a kök 3 eksi a bölü 2. Kim acaba mesaj atıyor inatla? A kök 3 eksi a bölü 2. Peki. O zaman şuradan a'yı çekebiliriz hemen. Şuradan a'yı çekelim. Ne olacak burası? A artı a kök 3 eşittir 6'ya, a parantezinde kök 3 artı 1 eşittir 6. Öyleyse a eşittir 6 bölü kök 3 artı 1. Kök 3 eksi 1 ile genişleteceğim ki 6 çarpı kök 3 eksi 1. Ne olacak? Eşleniğiyle çarptım aslında. 2 kare farkından burası 3 eksi 1 yani 2 olacak. Böylece a'yı ne buldum? Şurada 3 kaldı. 3 kök 3 eksi 3. 3 kök 3 eksi 3. Ve sonra ne demiştik? Bakınız hatırlayalım. 2a ile şurayı topladığımda x'i elde etmiş olacağım. Yazalım. X eşittir 2a artı a kök 3 eksi a bölü 2. Tahmin edeceğiniz üzere artık sadece işlem. Payda eşitlerim. 4a artı a kök 3 eksi a bölü 2. Yani şurada 3a kaldı. A parantezine alırım. A parantezinde 3 artı kök 3. Evet doğru. Bölü x var bir de bunun. Bölü 2. Şimdi a'yı yerine yazıyorum. A'yı bulmuştum. A budur. 3 kök 3 eksi 3 çarpı 3 kök 3 eksi 3 çarpı 3 artı kök 3. Bunu çarpınız. Parantez çarpımı ne olacak? Hemen çarpalım. Şunu aşağıya alalım. Eşittir. 3 kök 3 ile 3'ü çarp. 9 kök 3. Sonra şunu çarptım. Sonra bunu çarp. 3 kök 3 ile kök 3'ü çarp. Ne yaptı? 9 artı 9. Eksi 3 ile artı 3'ü çarp. Eksi 9. Eksi 9. Eksi 3 ile artı kök 3'ü çarp. Eksi 3 kök 3 bölü 2. Şunlar birbirini götürdü. 9 kök 3. Eksi 3 kök 3. 6 kök 3 kaldı. Bölü 3 dediğimde. Hayır. Bölü 2. Pardon. Bölü 2 dediğimde cevap 3 kök 3'tür. Evet. Hoş bir soru. Fena değil. Siz de 1 ile 10 arasında puanlarsanız sevinirim. Benim için tahminimce işte orta seviye diyebilirim. Pekala. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.